Merhaba YouTube, ben BiRKAN DEMiR CALiSKAN ve bu da 2019 model Mondial Mash 125. Biliyorsunuz ben kanalımda genellikle yeni otomobilleri fazla incelemediğim gibi pek de motosiklet incelemesi yapmıyorum. Ama bugün bir tanıdığımın bu motorla geldiğini görünce ya dedim abi bu enteresan bir şeye benziyor, ben şunu bir inceleyeyim, belki de merak eden birileri vardır diye. YouTube'da da çok fazla bu motorun incelemesinin olmadığını gördüm. Neden diye merak ettiğim noktada çok da fazla piyasada olmadığını gördüm. Şöyle ki Türkiye'de zaten 2019 yılı Nisan-Mayıs itibariyle satışa sunulmuş bir motormuş bu, bir skutermiş bu. Ve ben de hani günlük hayatımda sürekli scooter'a bindiğim için de sahibiyle biraz motosiklet muhabbetine girdik. Neden bunu aldığını anlattı ve ben de size şimdi biraz bunları aktarmak istiyorum. Hazır böyle güzel bir manzaramız var, hazır böyle bir motorumuz var. Niye çekmiyorum? Boşta vaktim var dedim ve bunu bugün anlatmak istedim. Tabii Mondial'in bu modelini anlatmaya başlamadan önce kanala lütfen abone olun, beğenin beğenmeyin videoyu izledikten sonra tabii ki. Ve bir de bu motorla ilgili, bu scooterla ilgili ve bu marka ile ilgili eğer herhangi bir yorumunuz varsa lütfen alta yorum olarak bırakın. Tabii ben bu scooter'ı anlatırken bazı yerlerde hata yapacağım. Çok büyük üstadımız altın elbiseli adam kadar iyi anlatamayacağım. Bu zaten mümkün değil ama yine de buradan da onu almış olalım. Belki biraz ucundan kıyısından ona göndermeler yapan bazı şeyler de söyleyebilirim. Bilmiyorum. Yani biraz hazırlıksız yakalandım bu inceleme ama yine de elimden geldiği kadar bu motosikletle ilgili, bu scooterla ilgili bildiklerimi size aktarmak istiyorum. Öncelikli olarak niye böyle bir motor var, niye böyle bir scooter var ve niye böyle bir scooter almalısınız ya da almamalısınız gibi konulara değinmek istiyorum. Şöyle ki ülkemize biliyorsunuz Mondial genellikle Çin malı ya da Türkiye'de bazı versiyonlarının üretildiği bir motosiklet markası. Yakın dönemde markada bazı değişiklikler oldu ama bunun haricinde marka hala Türkiye'deki aktivitelerini sürdürüyor. Bunlardan bir tanesi de 2019 yılında satışa sunduğu bu Mash 125 modeli. Öncesinde de bir Mash, yani MASH isimli bir modeli vardı Mondial'in. O 150 cc'ydi. Bu 125 cc. Tabii öyle olunca tasarım olarak baktığınız zaman 150 ile 125 arasında bayağı bir benzerlikler olduğunu görüyoruz. Kafe karenajında böyle hani ikiz farlı bir yapı var. Ortada böyle bir renkli bir şekil yapmışlar. Bunlar tabii plastik burada böyle. Burada full injection teknoloji falan gibi böyle şeyler yazıyor. Oo oluyoruz biz de. İkiz farlı böyle krenaj güzel tabii. Bunun haricinde burada LED sinyallerimiz var hemen altında. Siyah plastikler her yerde. Ön taraf bayağı bir şekilli aslında. Yani baktığın zaman wow diyorsun, işte böyle desenli bir fren diski var. Hemen arkasında kırmızı renkli bir balata böyle kabımız var. Bunlara baktığın zaman o bayağı şekil motor diyorsun. Nitekim yani bu Ön tarafın gelişi bayağı bir güzel gözüküyor. Bu tasarım hemen hemen 150 ile aynı özellikleri barındırıyor diyebilirim. Ben şeyi tam bilmiyorum tabii, bunlar niye 150'den 125'e geldiler çok bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla bu motor Euro 4 emisyonlarına uygun bir motosiklet. Dolayısıyla 150 karşılamıyorsa eğer Euro 4'ü, onu bilmiyorum. Siz biliyorsunuz, alta yorum olarak bırakın. Belki Euro 4'ü karşılayalım diye de 150'den 125'e geçmiş olabilirler. Şimdi bu motosiklette 4 farklı renk seçeneği var. 4 farklı renk dediğimde işte bu kafa krenajının buralarını görüyorsunuz. Buraları görüyorsunuz. Şurada böyle bir parçamız var. Bu parça yanlardan böyle devam ediyor. Aynısı burada da var. Bunlar dediğim gibi 4 farklı renkte. Beyaz, mavi, turuncu ve kırmızı sanırım, değil mi? Evet, doğru söylemişim. Çin malı motosikletlerde genellikle gördüğümüz bir durumdur. Showroom'dayken bu motosikletler harika gözükürler. Fakat aldıktan bir süre sonra sağ solu plastiği bilmem nesi böyle bir sarar, solar bir şeyler olur vesaire. Fakat bu motorda da bunu görüyoruz. Bu motor yaklaşık bir sene olmuş olmamış bir hali var. 7768 kilometrede, muhtemelen ben birazdan ilerlediğim noktada 7777 kilometrelik odometre obsession'ımı da yapmış olacağım gibi gözüküyor. Şimdi bu motosiklet tabi Bodrum'da kullanılıyor. Bodrum'da kullanıldığı için de bol bol güneş yiyor. Güneş yedikçe de ne oluyor? Bu gösterge böyle bir soluyorum diyor. Hatta burada kill switch'imiz var bir tane. Bu kill switch'in renginin de buradaki turuncuyla hayatına başlayıp sonrasında bu şekilde aldığını görüyoruz. Bu kadar güneşin altında zaten hiçbir şeyin dayanması mümkün değil. Bunun hani genel olarak Çin malı motorlar çok kalitesiz gibi bir algı olsun istemiyorum. Bu güneşe hiçbir şey zaten dayanmıyor ama bu motosiklette de bunu görüyoruz. Bu kill switch'i böyle yukarı aldığımız zaman bunun ilk dönemlerde kırmızı olduğunu buradaki detaydan görebiliyoruz. Burada bir de çalıştırma tabii. Elle çalıştırma hikayemiz var. Ayakta çalıştırmıyoruz. Elle çalıştırma olayımız var. Burada bir far, yani aydınlatma tuşu olduğunu gördüm ama bunun ne işe yaradığını görmedim. Kontağı açtım, kapattım. Ne farı açtı, ne kapadı pek bir şey göremedim. Bir tane hız göstergesi var. İşte burada 140 kilometreye kadar, 90 mile kadar uzanan bir hız göstergemiz var. Sağ sol sinyallerimiz var. Bir de yakıt deposu göstergemiz var. Bu yakıt deposu göstergesi pek iyi göstermiyormuş. Sahibi öyle söyledi. Hatta bana dedi ki yani çok uzaklara gitme dedi. Benzin çok olmayabilir dedi. Abi kontağı bir açtım, full gösteriyor. Baba dedim full var bunda. O öyle, sen ona bakma dedi. O bir saatten sonra lak diye inebiliyor dedi. Vallahi bilmiyorum. Kullananlar bu konuyu söylesinler. Çok basit bir motor, çok pratik ve az yakan bir motor. Bu tip motorlarda, hani bu 125 cc, 150 cc bandındaki motorlarda birkaç referans scooter'ımız var tabii. Bunlardan bir tanesi Honda pcx ama onun da fiyatı bunlara göre biraz damarlı. Bir de Yamaha'nın NMAX'ı var. Bunlar sevdiğimiz kaliteli Japon motosikletleri, scooter'ları ama bunlar onlara daha uygun fiyatlı alternatif olarak dikkat çekiyor. Genel olarak baktığımızda zaten bu durum her şekilde kendini belli ediyor. Her şey yerli yerinde, basit ve temel ihtiyaçların tamamı motosiklette var. İşte hemen şurada yüksek Alçak normal farlar, uzun farlarımızı görüyoruz. Sinyallerimiz burada gayet basit bir kol. Biraz böyle hani tel maşa gibi duruyor ama yine de çalışıyor. Altında kornamız var ve hemen burada bir dörtlümüz var. Burada da tabii Euro 4 standartları gereği bu üründe CBS fren sistemi kullanılmıştır diyor. CBS ne demekse bilmiyorum. Şu demek mi acaba? Önde disk, arka kampana var mı demek? Aynalara hemen değinmek istiyorum. Aynalar baktığın zaman böyle hani bayağı sağlam, böyle sert bir yapıları var bunlar. Bunlar katlanabiliyor, ayarlanabiliyor. Ben yolda bugün biraz kullandım bu motoru. Gayet de omuzun arkasını rahat rahat görebildiğim bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Oo. Allah! Düşeceğim birazdan. Burada bir tane kanca var ki bu gayet pratik bir özellik. Çünkü böyle bir motorda oturduğun zaman, şöyle oturduğun zaman burada bir şeyler taşımak istediğinde gayet güzel buraya bir şey asarak hayatına devam edebiliyorsun ve oturduğun zaman gayet dike yakın bir oturuş pozisyonu olduğunu söyleyebilirim. Önde bir cam yok. Dolayısıyla belirli bir hızdan sonra ve ön taraftan hafif hafif esmeye başlıyor. Belki buna ekstra bir cam konarsa o hani rüzgar şeyinden kurtulunabilir ama hani kask taktığında düşündüğün noktada çok da önemli bir durum değil. Zaten bu motorun maksimum hızı hatırladığım kadarıyla 80 km gibi bir şey. Yani maksimum 85 km yapan bir skuterda da zaten ön cam çok gerekli mi bilmiyorum. Biraz yolda az önce denedim, kullandım. Böyle biraz bozuk satıhlarda kullandım. Asfalta çıktım. Tabii buradaki asfalt biliyorsunuz öyle çok ahım şahım bir asfalt değil. Ben şu anda çökertme tarafındayım. Bodrum tarafında da değilim. Bu güzel manzarada çökertmede bilmiyorum. Yani herkese de çok söylemek istemiyorum çünkü böyle boş kalmasını istiyorum. Kendime biraz saklamak istiyorum. Lastiklerden biraz bahsedelim. Üstünde Çin malı lastiklerimiz geliyor. Bu lastikler önde ve arkada aynı ölçülere sahip. Bu motorun üstünde Yuan falan gibi bir lastik var. Çok böyle hani aman aman iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok da deneyimlediğimi de söyleyemeyeceğim ama fena değil. Yani bu mala ancak bu kadar bir şey söyleyebilirim. Ön tarafta çiftli bir amortisör kolumuz var. Hemen arkaya doğru yavaş yavaş gideyim. Şu alüminyum gördüğünüz port bagaj ya da çanta aparatı standart olarak giriyor. Arka tarafa baktığın zaman da bayağı bir şekil motor aslında. Yani şeklini ben bu motorun bayağı beğendim diyebilirim. Yani bu paralara bu motor güzel. Burada tabii bir susturucumuz var. Standart tabii. Ve arkada kampana tabii fren sisteminde olduğu böyle 5x2 çıkışlı, değil mi? Yanlış söylemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5x2 çıkışlı jantlarımız var. Şekil jantlar yani bayağı iyi siyah renkte. Arkada yine bir çift amortisörlü böyle çatalımız bulunuyor. İç tarafta çamurluğun içinde ekstra bir plastik çamurluğumuz da var ki bu güzel bir şey. Çünkü bu taş pislik atmamak için güzel bir şey. Burada plakalığımız var. Rahatlıkla sökülüp çıkarılabilecek türde. Eğer apaçilik yapmak istiyorsan bunu buradan sökebilirsin. Arkaya baktığın zaman ledli stop ve sinyallerin olduğunu görüyorsun. Bunlar gayet şık gözüken detaylar. Ama bunlar ne kadar bu kadar şık kalabilecek onu tam bilmiyorum. Yıllar içerisinde bu iş belli olacaktır. Şimdi ben bir de Arka yolcuymuş gibi bir de oturayım. Ön yolcuyu gördünüz. Bir de arka yolcu olursam nasıl bir durum oluyor onu göstermek istiyorum. Eğer arkaya yuvarlanmazsam. Bakayım. Buradan denize yuvarlanmadığım takdirde. Evet. Gayet güzel buraya oturup ayaklarımı da ekstra bir şey açmıyorsun. Arkadaki ayaklıklar ekstra açılmıyor. Sadece buradaki ön taraftan uzanan petlere ayağını koyarak buradan gayet güzel bir şekilde fıtı fıtı iki kişi gidebilirsin. Bu noktada motosikletin taşıma kapasitesinden bahsetmek istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 150 kiloya kadar yük taşıyabiliyor bu. Bu da ne demek oluyor aslında? İki tane 75 kiloluk insan bu motosiklete binip gidebilirler anlamına geliyor. Şimdi biraz da teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum ama teknik özellikler konusunda biraz sıkıntılı bir adam olduğum için biraz kopya çekmek istiyorum. Kopyamı çekerken şunu söyleyecektim. Su geçirmez bir selesi var. Bu güzel bir şey. Sahibi bir de bunun üstüne bu file gibi şeyden takmış ki bu aslında kediydi, köpekti, işte bu güneşten gelebilecek sıkıntıları önleyebilen bir durum. Tabii bunu vurdukça bak toz çıkıyor içinden. Çünkü buralar çok tozlu yerlere bak. Su geçirmez ama toz tutar bir hali var. Bunu da yaptıktan sonra tabii bunun bir de kaydırmama özelliği var. Bunu koyduğun zaman üstüne. Yan taraftan bu şeyi açıyoruz. Bagaj bölümünü açıyoruz. Gayet flip diye kolay bir şekilde açılıyor. Bunu böyle aldığım zaman su geçirmez selemizin altında buraya bir tane kaskın rahatlıkla sığabileceği bir alana ulaşıyoruz. Burada bayağı bir öteberiyi saklayabileceğiniz alan mevcut. Bu anlamda iyi bir saklama alanı olduğunu söyleyebilirim. Burada tabii sert plastikten oluşan bir durum var. Onun üstünde de yine sert plastiğin devamındaki seleyi görüyoruz. Benzin almak için tabii ki buradan bu işi yapıyoruz. Bunu böyle çevirdiğin zaman bu böyle laps diye geliyor ve böyle elinde kalıyor. Ama bu elimde kalmasın dersen bunu bir yere koyduğun zaman da böyle durabiliyor. Hazır burayı açmışken depo kapasitesinden bahsetmek istiyorum. 5.3 litrelik bir deposu var. Depodan da bahsetmişken yakıt tüketiminden biraz bahsedeyim. Bu motosikletin tabii daha önce YouTube'da biri test etmiş bu motosikleti, bu scooter'ı ve 180 kilometre gitmiş bir depoyla yaklaşık 2.9 gibi bir şeye denk geliyor. Ben bu motosikletin sahibiyle konuştuğumda dedi ki ben işte 2.5 litre civarında bir şeyler yakıyorum. Tabii Honda PCX'in 1.5 litre civarında yakan tüketimiyle karşılaştırdığı zaman bir miktar fazla olduğunu söyleyebilirim ama aradaki fiyat farkını da tabii ki gözetmeniz gerekiyor. Teknik özelliklerden biraz bahsedeyim. İşin sıkıcı kısımlarını biraz sona saklamış olayım. Şöyle ki bu motor 125 cc demiştik. Tam olarak 124.6 cc. Maksimum gücü 8.5 beygire denk geliyor. Bu da 7500 devirde veriliyor. Tabii ki hani olması gereken rakamlar. Hani demiştim ya daha önceden bu motorun 150'liği vardı. 150 cc'lik olan motorda 8.7 beygire denk gelen bir güce sahip. KW sevenler için söyleyeyim. 6.20 kW'ymiş bu motorun gücü. 8 Nm civarında bir torku var. Maksimum torku var. Onu da 6000 devir civarında veriyor bu aletimiz. 116 kilogram toplam ağırlığı. Zaten bunu kullanırken de hissediyorsunuz. Öyle hani tıkır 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 sağa sola rahat rahat giren çıkan bir motosiklet olduğunu söyleyebilirim. Boyut itibariyle de gayet kompakt. Yani 1950 mm uzunluğunda, işte 705 mm falan böyle genişliğinde, 1150 mm'de yüksekliği var. İki tekerlek arasındaki mesafede 1380 mm. Ha, bu noktada az önce söylemediğim ön ve arka lastikler aynı ölçüdeydi. Onlar da 130 60 13 ölçülerinde. Şimdi bu motosikletin Türkiye'deki satış fiyatı hani geçen Mayıs'tan bu zamana kadar fazla bir değişmemiş olduğunu gördüm ben. 9188 TL'ye satılıyor bu motosiklet. 9000 liralık bir scooter dediğin zaman hani eğer çok piyasayı takip etmiyorsan bir anda böyle korkunç bir rakam gibi geliyor. Böyle gayet basit temel ihtiyaçları gören bir motosiklet, bir scooter için. Fakat şimdi ben kendi scooter'ımın, yani 2013 Yamaha X-Max'ım var benim. 250'lik biliyorsunuz, bilen biliyor daha doğrusu. Şimdi onunla karşılaştırdığım zaman hani böyle bir şeye sıfır olarak bineceğime niye ikinci elde bir Yamaha almıyorum gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki arasında yakıt tüketimi farklılıkları var, boyut farklılıkları var. Bunlar ayrı. Fakat yani Yamaha X-Max 250'nin de bugün itibariyle fiyatı, sıfırının fiyatı olmuş abi 38 bin lira. Tamam, bunda ABS falan yok. Hani iki tane karşılaştırdığımız motor arasında aslında çok klasman farkı var ama insan böyle bir garip hissediyor. Yani zaten 38 bin lira varken orada, yani 38 bin liranın 8 bin lirasıyla böyle bir motosiklet, scooter alabilirsin aslında. Şöyle birkaç detay anlatmak istiyorum sahibinin bana aktardığı tecrübelerden. Bu motosikletin sahibinin öncesinde de bir tane Mondial'ı vardı. Hatta mor renkli olan 150 Zest mi Zost mu bir şeyler varmış işte, tam hatırlamıyorum. Onun bir fotoğrafını koyarım hangi motosiklet olduğunu. Şunu söylemişti bana, parçaları çok ucuzdu diyor. Yani öyle böyle ucuz değildi diyor. Yani mesela göstergesi bozulmuş, komple göstergeyi çıkarıyorsun, yerine yenisini koyuyorsun, 45 lira verdim diyordu. İşte hava filtresi öyle ucuz, o su böyle ucuz, bu su böyle ucuz gibi bir motosikletmiş. Önceki o bahsettiğim şurada fotoğrafını koyduğum motosiklet. Fakat bunu alırken satan yer demiş ki arkadaşa, abi sen oradaki ucuz yedek parça fiyatlarını bu motosiklette unut demiş. Valla bilmiyorum, bana anlatılanı ben size aktarıyorum. Ben elçiyim şu anda. Dolayısıyla bunları tecrübe edenler altta yorum olarak bırakabilirler ya da firma yetkilileri diyebilirler ki hayır biz o kadar bu motosiklette pahalı parça satmıyoruz diyebilirler. Her zaman tabii söz hakları bulunuyor. Ben bunları her zaman yayınlamakta sıcağım. Böyle şeyler sıcağım çünkü ben iletişimden yanayım. Peki sürüşü vesaire gidişi nasıl? Yani tam böyle 125 cc'lik ufak çaplı bir scooter'dan beklediğimiz gibi. Yani böyle bir anda ha falan olacak gibi bir durum beklemeyin. Gazı açıyorsun. Tabii ki yani CVT şanzıman var. Üstünde açıyorsun, fıtı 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 gidiyorsun. Lastikleri biraz hani Tel maşa gibi demiştim. Evet, orada öyle bir durum var. Ama buna uygun bir lastik takarsan daha zevkli olacağını söyleyebilirim. O ayrı konu. Ama hani zaten 9000 liralık bir scooter alıyorsan üstüne de gidip buna uygun hani Michelin City Grip'in var mı bilmiyorum ölçüsü. Öyle bir lastik takar mısın? Emin değilim. Ya da ben kendi scooter'ımda Michelin City Grip'ten sonra şu anda Pirelli Angel Scooter kullanıyorum ki harika bir lastik. Gerçi City Grip'in yenisi çıkmış, o daha da iyiymiş diyorlar ama bilmiyorum yani öyle bir durumlar var. İşte böyle sevgili izleyenler, temel olarak bu scooterla ilgili iyi kötü bayağı bir şey aktardığıma inanıyorum. Aktarmadığım bir nokta var. O da bakım periyotları. Özellikle Mondial'in sitesine girdim, baktım. 3 ayda bir bir kere seni servise çağırıyor. 1, 3, 6, 9, 12, 15, 18 aylarda böyle bir şekilde servise gel gel diyor böyle. Ya 3 ayda bir gideceksin servise ya da 2000 kilometrede bir bu motoru servise sokmanı tavsiye ediyor Mondial. Fena bir periyot değil. Yani sık aralıklı gibi gözüküyor ama bu motosikleti alanlar da bu kurallara çok uyacaklar mı pek inanmıyorum. Çünkü bu tip skuterlar çok böyle bütçe ya da hani al evladım git bununla paket servisi yap falan denilen motosikletler olduğu için de çok böyle bakımlarının iyi yapılmadığını düşünüyorum. Ondan sonra sağda solda görüyoruz. Aa aman efendim Mondial aldım, işte orası çatladı, burası kırıldı bilmem ne. Bakımı yapılmayan her ürün bozulmaya mahkumdur. Dolayısıyla bu bakım periyotlarına uyarsınız. Herhalde bozulmaz. Bilmiyorum. Gerçi benim zamanında bir Çin malı motosikletim vardı. İlk motosikletimde. Onunla baya baya böyle hani güzel maceralarım olmuştu ama günün sonunda böyle bir hallerimiz olmuştu. Ne yapıyorsun genç? Kediler, köpekler takılıyoruz böyle. Çok da sevimli oluyor. İşte böyle sevgili izleyenler. Umarım bu incelememi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenme tuşuna basın tabii ki. Abone olmanızı tavsiye ederim. Sonraki videolarda yeniden bir araya gelmeyi çok isterim. Motosiklet incelememi istiyorsanız yazın. Ben de elimden geldiğince motosiklet incelemeye çalışırım. Kendi çapım kadar anlatırım. Önceki videolarımı da izlemek istiyorsanız kanalın orasına burasına zaten birkaç bir şey göreceksiniz. Daha da uzatmayayım artık, değil mi? Yeter. Bu kadar güzel manzara, bu kadar güzel bir hava varken ben de biraz keyfini çıkarayım motosiklet anlatmak yerine. O zaman görüşürüz. Ulan motosiklet anlatmak ne kolaymış değil mi lan? Heh. İşeyecek misin üstüne? Ha?